Evet. Varikosel. Varikosel testisin toplar damarlarının varisleşmesi kısaca. Nasıl bacaklarda varis oluşuyor? Testise giden, testisten gelen damarlarda, toplar damarlarda da varisleşme olabiliyor. Bu özellikle gençlerde, ayakta fazla kalanlarda, spor yapanlarda, ince uzun fiziğe sahip olanlarda daha sık görülüyor. Ama sonuçta genetik yatkınlık olması lazım. Peki varikosel sık mı? Evet, çok sık e, görülüyor. Fakat her varikosele tedavi etmiyoruz. Varikosel eşittir tedavisi ameliyat. Fakat her varikosel eşittir ameliyat demek değil. Hangi durumlarda ameliyat ediyoruz? Varikosel ne yapıyor? Varikosel ağrı testislerde. Kozmetik olarak solucanvari böyle damarsal genişleme, aynı varis gibi bacaklardaki böyle bir görüntü. Testis hacminde küçülme, ağrı ve en önemlisi sperm parametrelerinde bozulmaya bağlı olarak kısırlığın bir sebebi olabiliyor. Peki hangi durumlarda ameliyat ediyoruz? Sadece ağrı ameliyat için yeterli mi? Değil. Çünkü sadece ağrı için yaptığımız zaman bu ameliyatı çok yüz güldürücü sonuçlar alamayabiliyoruz. Ağrı tam anlamıyla geçmeyebiliyor. Hatta arttığı durumlar bile olabiliyor. Dolayısıyla benim felsefem şu. Eğer ağrı şiddetli değilse, sperm parametrelerinde bir bozulma yoksa, çocuk istemi ya da çocuk sahibi olmada bir problem yoksa pek fazla ameliyat önermiyorum. Ama eğer sperm parametreleri bozulmuş, bir yıl sürece çocuk sahibi olmada ciddi problem oluyorsa veya çok şiddetli ağrılar varsa, testis hacminde bir küçülmeye artık sebep oluyorsa bu gibi durumlarda ameliyatı düşünüyorum. Ee, varikosel ameliyatı özellikli bir ameliyat. Mikro cerrahi ile yapıyoruz. Mikroskopik varikoselektomi yapıyoruz artık. Ee, ama yaklaşık bir yarım saatlik operasyon. Ee, tecrübeyle beraber artık e, sıkıntılı bir ameliyat olmaktan çıktı günümüzde. Sonrasında tabii ki e, kontrolleri olabiliyor. Çünkü varikoselden sonra nüksetme olasılığı da olabiliyor. Dolayısıyla bütün bunları hastalarımızla konuşuyoruz. Artıları, eksileri ve hastalarımız için hastanın durumuna uygun en iyi tedaviyi planlıyoruz. Evet, e, varikosel ile ilgili daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz yorumlara yazın, size dönüş yaparız.